Merhaba çocuklar. Haydi gelin bugün de mevsimler şarkımızı öğrenelim. Hep yeşildir elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. Hep yeşildir elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim. İlkbaharı cicim çok sevdiğim için hep yeşildir elbiselerim. İlkbaharı cicim çok sevdiğim için hep yeşildir elbiselerim. Hep sarıdır elbiselerim. Hep sarıdır elbiselerim. Sonbaharı cicim çok sevdiğim için hep sarıdır elbiselerim. Sonbaharı cicim çok sevdiğim için hep sarıdır elbiselerim. Hep kırmızıdır elbiselerim. Hep kırmızıdır elbiselerim. Yaz babayı cicim çok sevdiğim için hep kırmızıdır elbiselerim. Yaz babayı cicim çok sevdiğim için hep kırmızıdır elbiselerim. Hep beyazdır elbiselerim. Hep beyazdır elbiselerim. Kış babayı cicim çok sevdiğim için hep beyazdır elbiselerim. Kış babayı cicim çok sevdiğim için hep beyazdır elbiselerim. Hoşçakalın.